Binanın bahçesindeyiz arkadaşlar. Daha önce bu otları sormuştum. Turp otuna benziyor ama turp otu değil dediler. Hardal otu dediler. Çok irileşti. Bakın hepsini söküyoruz. Buraya ağaçlarımız dikilecek çünkü. Burası binamızın önü. Buraya yanmış hayvan gübresi attırmıştık toprağa. O kadar yumuşak ve güzel bir toprak olmuş ki. Şöyle otları söküyoruz ve temizliyoruz. Ağaçlarımız dikilecek çünkü. Bakın şunun boyuna bakın, benim kadar. Çok lezzetli. Çiğ çiğ bile lezzetli. Pişirdim. Haşladım. Birazcık bulgur kattım içine. Çok lezzetli oldu. Ama mecburen sökmek zorundayız. Çünkü burası ortak kullanım alanı. Kimse de yemiyor zaten. Benden başka yiyen de yok. Böyle otlarımızı söküyoruz. Şöyle göstereyim. Şu buğday başaklarını bıraktırdım, söktürmeyeceğim. Acaba atalık tohum mudur? Bunların adetlerini falan sayıyorlar. Arkadaşlarımız biliyor ama bilen varsa atalık mıdır acaba? Kendi kendine mi büyümüştür başaklar? Bunu da bir öğrenmek lazım. Bunlara dokundurtmayacağım. Eğer öyleyse atalık tohumsa onları tohumlarını almak istiyorum. Şöyle mis gibi toprak koktu her yer. Şöyle kolay yolunuyor. Şöyle mis gibi oldu arkadaşlar. Bunları artık keşke hayvanı olan biri olsa da versek. Şöyle daha oldu. Limon ağacı dikeceğiz. Bu erik ağacı, bu da zeytin ağacı. Bu bahçe böyle değerlenecek. Yol kenarı. Ege'de zaten bunlar büyüyor. Bakın nasıl sökülüyor Allah aşkına. Bu terapi videosu olsun. Ot sökme. Çok güzel. Ne kadar güçlü. Köklere bakar mısınız? Hani turp otuysa köküne çıkar bak, bak abla demişlerdi ama diğer videoda. Hardal otu olarak yedim. Çok da lezzetliydi. Hiçbir şey de olmadı. Başaklar kalsın ustam. Şuna bakar mısınız? Toprağımız o kadar güzel oldu ki yanmış hayvan gübresi atıldı. Mantarlara bakın. Bahçenin otlarını yoluyoruz. Buralar tabii bakım yapılacak. Bahar geliyor. Şubat'tayız.
Kırmadan kökünden alırsak çok iyi oluyor. Bir dağ oluştu. Keşke koyun keçimiz olsaydı Mehmet.
Hı?
Koyunumuz keçimiz olsaydı yerdi bunları. <laughs> Ah ah. Burada da benim saksım duruyor.
Ahmet abi gel dedim mi gelmedi.
<laughs>
Giderken. Getiriyor.
Ahmet Ustam iki tane tavuk getirse buraya beslerdik. Komşularımızla beraber yoluyoruz arkadaşlar. Mecburen hepsini temizleyeceğiz.
Değil mi? Sen telefonu koymadın mı?
Ben hiç vallahi ağaç dikmedim, bilmiyorum nasıl açacağız. Şunun güzelliğine bakın. Yaprak güzelliğine bakın arkadaşlar. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Bu hardal otu arkadaşlar. Turp otu biraz bu kadar büyümez. Turp otu değil değil mi gülüm? Baksanıza gövdeye. Bir de taze bir de lezzetli. Şöyle kırıp yiyorum yani, o kadar lezzetli ki. Müthiş.
Bak şu
Farklı mı diyorsun o?
bu başka.
Olabilir bak, o başka olabilir hakikaten. Buraya yanmış hayvan gübresi attık ya. O köyden geldi. Bunlar tohum olarak. Tabii ki şöyle şu kökten almak istiyorum. O kadar taze ki hemen kırılıyor.
Şey getirsene mi?
Efendim usta?
Zeytini.
Getirelim.
Zeytini bunu ne diyorsun?
<laughs> Zeytini İbrahim Ustam'ın evinin önüne dikiyoruz. Hem pisi çok hem
Koy bakayım ne kadar giriyorsun. Oo, bayağı giriyor. Tamam.
yeterli değil mi ustam?
Çok bile ya.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Büyütelim keyifle.
Çek yok mu?
İlk defa ağaç dikiyoruz arkadaşlar.
Şöyle altına koy. Tamam.
İnşallah. Şöyle temizlendi sayılır. Burası küçücük bir bahçe. Ama çok şirin. Keşke benim olsaydı hepsi.
Buraya kendi toprağı buraya.
Benim olsaydı ben buraya her yere ağaç dikerdim arkadaşlar ama maalesef. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
Nasıl geçmiş lan orada?
Ama kökü çok kötü. Tamam, dağıtma kökünü.
Dağıtmıyoruz değil mi ustam?
Şöyle dur.
Dur, toprak ben atayım.
Al, atacaksın. Bırak.
Hadi bakalım. Tamam, yok ustam, attım bir şey avuç.
Yıllık var.
<laughs> Ritüel olarak.
Şöyle git. Onu altın yanına destek buluruz artık.
Hadi bakalım.
Yapacak bir şey yok.
Ağaç öyle herhalde. Büyür inşallah. Toprağımız da çok güzel. Bakımı neyse öğreniriz, yaparız da. Ahmet ustamın fayansları bak buraya gömmüş ustam.
Hı, benim paralar hep buraya gömdü işte.
Buraya gömmüş hepsini vallahi.
Bu bastıran bir şey.
Hı?
Şöyle. Diktik, hayırlı uğurlu olur inşallah arkadaşlar. Diğerlerini de buralara dikeceğiz, yerleştireceğiz. Hala ot sökmeye devam ediyorum. <coughs> Bu başakları şöyle sayıyorlar tanelerini ama şöyle netleştiremedim. Sırasını sayıyorlar ve atalık mı değil mi anlaşılıyor. Ama kesinlikle bunlara dokundurtmayacağım.
Hava nasıl böyle?
Hı? Daha su yiyecek ya şimdi. Göllenir o. Su açacağız yine de.
Hadi bakalım. Yağmurlu da hava, yağmur da yağacak bu iki gün zaten.
Hı.
İyi gelir.
Kendi kökü var ya, bu hava
Ben daha
Dur.
alsa da bir şey olmaz bundan.
Dur bir dakika usta. Şunu alayım da.
Kendi toprağı var nasıl?
Zeytinlerde marka çıkıyormuş. Bıraktım burada. <laughs>
<laughs> Hadi hayırlı uğurlu olsun. İlk ağacımız, zeytin ağacımız. Hatıra kalsın inşallah, büyüdüğünde görürüz. Hepinize sevgiler dostlar. Otlarımızın son durumu bu.